Amerikan Başkanı en zor ve üzücü haftaya girdik demişti. Dediği gibi de oldu. Bugün iki bin yüz kırk dokuz kişi daha hayatını kaybetti. Mezar yeri sıkıntısı başladı. Korona kurbanlarının geçici olarak isimsiz bir parka gömülmesi gündemde.
Amerika yirmi dört saatte kendi rekorunu kırdı. iki bin yüz kırk dokuz vatandaşını daha koronaya kurban verdi.
This will be probably the toughest week between this week and next week. And there'll be a lot of death, unfortunately.
Başkan önceden söylemişti. En zor ve en üzücü hafta demişti. Dediği gibi de oldu. Bilanço yirmi dört saatte on bir bin yedi yüz yetmiş üçe fırlayıverdi. Hastanelerde yer kalmadı, yoğun bakım koridora taştı. Onlar da sandalye tepesinde yatak yolu gözlemeye başladı. Sadece o da değil, dünyanın dördüncü büyük ülkesinde ölüleri gömecek mezar yeri de kalmadı. En ağır darbe ülkenin en kalabalık adresine indi. New York'ta ölü sayısı dört bin yedi yüz elli sekize yükseldi. Enfekte olan kişi sayısı yüz elli bine yakın. Binden fazla polis salgına yakalandı. Üçü hayatını kaybetti. Yedi bini hastalık iznine ayrıldı. Sokaklar adeta suçlulara kaldı. Ölüler için tırlar geçici morga dönüştürülmüştü. Şimdi de geçici mezar fikri ortaya atıldı. Ölümler bu hızla devam ederse adı açıklanmayan bir parka onar kişilik mezarlar kazılacak. Korona kurbanları kriz bitince oradan alınıp kalıcı kabirlerine defnedilecek.